Ortağımız Sayın Ecevit iyi niyetle, madem İngiltere'de bir garantördür, öyleyse garantörlük vazifemizi İngiltere ile beraber yapalım diyerek İngiltere'ye gidip Kalahan'la konuşmak istedi. Biz İngilizlerin bu meselede ne düşündüklerini çok iyi bildiğimiz için düşüneceklerini, biz garantör müyüz? Bizim garantörlüğümüz İngiltere'nin garantörlüğüne bağlı mı? İlle İngiltere ile beraber hareket etmek mecburiyetimiz var mı? Yok. Öyleyse biz vazifemizi yapalım. Bize ne Kalahan'dan? Biz daha ilk andan bu şekilde hareket ettik. Ama Sayın Ecevit ille gidelim diye ısrar ettikleri için biz Sayın Oğuzhan Bey'i de kendisine refakatçi olarak verdik. Hadi buyurun gidin dedik. O zamanki Genelkurmay Başkanımız Allah rahmet etsin Sayın Semih Sancar, o zamanki kuvvet komutanlarımız da havaalanında Sayın Ecevit'i başbakan olarak İngiltere'ye uğurladık. Ancak o uğurlar uğurlamaz Genelkurmay Başkanımız bana döndü. Dedi ki eğer uygun görürseniz şuracıkta havaalanında beraberce bir görüşme yapalım. Oturduk. Arif Emre Bey de o esnada bizim yanımızda duruyor. Şimdi Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bana dediler ki bakınız durum fevkalade acildir. Samson gelmiş adaya çıkmıştır. Şu anda Makaryos'un kuvvetleri de mücadele ediyor. Umulur ki birkaç gün içerisinde bu mücadele sona erecek. Samson buraya hakim olacak. Eğer biz adaya çıkartma yapacaksak, o birkaç gün sonra çıkartma yaparsak çok daha büyük mukavemetle karşılaşacağız. Çok daha büyük zayiat vermek mecburiyette kalacağız. Onun için eğer adaya müdahale edeceksek kaçırılacak bir tek dakika, bir tek saniye yoktur. Onlar bizim temayülümüzü de bildikleri için ve kendi içlerinden de bir an evvel harekete geçmek zaruretini duydukları için bu konuşmayı açtılar. Siz başbakan vekilisiniz, öyleyse biz ne yapacağız bu şartlar altında söyleyin dedikten sonra bir şey daha söyledi. Dediler ki bakın bize eğer yürüyün emrini verirseniz ondan sonra daha önceki hükümetlerde olduğu gibi bizi geri çevirirseniz bir daha bu hareketi yaptıramayız. Yürüyün dediniz mi bildiniz ki sonuna kadar yürümek lazım gelir. Çünkü vaktiyle Sayın Inönü bize yürüyün dedi, gemilere bindirdi. Ondan sonra İskenderun'a çıkarttık askeri. Çünkü Johnson mektup yazmıştı, olmuyor bu iş, geri dönün dedi. Sayın Demirel gemilere bindirdi 67-68'de, sonra tekrar Mersin'e geri boşalttırdı.
Biz iki defa askeri bindirip geri boşalttığımız için şimdi siz eğer üçüncü bir seferinde gene bindirir gene geri boşaltırsanız dördüncü bir seferinde gerçek hareket yaptığımıza kimseyi inandıramayız. Onun için bu hareketi yapacaksak bize kesin emir verilmesi lazım. Bu konuşma esnasında ben kendilerine şu anda biz hükümet olarak size hazır olun ve yürüyün desek ne yapacaksınız? Bizim kuvvetlerimizin bir kısmı İskenderun'da, bir kısmı Mersin'de, bunları bindirme bölgesine götüreceğiz. Orada bindirme tertibi içerisinde gemilere bindireceğiz. Bunları götürüp orada bindirme yapmamız için en az 2 gün lazım. Ondan sonra da bir günde çıkacağız, 3 gün. Halbuki bu 3 günün bizim için çok büyük ehemmiyeti var. Yani siz bu 3 gün üzerine yeni günler koyarsanız her koyduğunuz gün aleyhimizedir. Bu görüşmeler yapıldığı zaman ben başbakan vekili miyim? Öyleyse hazır olun ve yürüyün dedim kendilerine. Ne düşünüyorum? Ne düşünüyorum? Sayın Ecevit zaten gemiye bininceye kadar Londra'dan dönecek. Döndüğü için onu da ne yapıp yapıp ikna edeceğiz ve mutlaka bu görev ifa edilecek. Nitekim öyle oldu. Hazırladılar ve bu emir üzerine gemilere bineceği sırada Sayın Ecevit döndü. Genelkurmay'da kendisini kuvvet komutanlarımızla biz bindirdik ve harekatı başlattık dedik. Ondan sonra da diğer ortağımız Halk Partili arkadaşların da imzasını almak için sabaha kadar görüştük. Bu esnada rahmetlik Altıncan Paşa'mızı rahmetle anıyorum. Çünkü bu kararın alınmasında Deniz Kuvvetleri Komutanı olarak kendisi Sayın Ecevit gelmiş. Biz ne yaptınız deyince işte mecliste şunu yaptık, liderlerle bunu konuştuk ve de harekata başlayın dedi Kayacan Paşa. Şimdi bunları söylediğimiz zaman tabii kendisi çok heyecanlandı. Çünkü birdenbire böyle bir şeyle karşılaştı. Peki nasıl olacak, nasıl edecek derken Kayacan Paşa dedi ki bak Sayın Başbakan, ben Karadeniz çocuğuyum. Şunu bilesiniz ki bir tek kişi olarak kayıkla bile gider bu adaya çıkarım. Onun için hiç tereddüdünüz olmasın. Onun üzerine öyleyse hadi bakalım Bakanlar Kurulu'nu toplayalım demek durumunda kaldı Sayın Ecevit. Ve ondan sonra arkadaşlarımızla sabaha kadar Halk Partili arkadaşlarımızın sordukları suallere cevap vere vere hepsinin imzasını aldık. Ve çok şükür öyle bir mübarek cuma günü Barış Harekatı fiilen başlamış oldu. İmzalarını aldığımız zaman bir hatıra olarak söylemek istiyorum. Hemen Diyanet İşleri Başkanlığı bize bağlı olduğu için Arif Emre Bey Diyanet İşleri Başkanlığı evinden buldurdu, özel uçakla gönderdi. Çünkü harekat başlamış, bütün birlikler gemiye binme noktasına gelmişti. Binerken olsun bir dua yaptıralım dedik. O zaman Diyanet İşleri Başkanı gitti, gemiye binerken duasını yaptı. Ve de biz ayrıca Halk Partili arkadaşlarımıza bak bu kadar önemli tarihi bir karar aldık. Bugün de Cuma günü. Şimdi hep beraber Cuma namazını Hacı Bayram'da kılacağız ve Cenab-ı Hakk'a zafer vermesi için dua edeceğiz dedik. Ve biz bizim kanadımız Hacı Bayram'da namazı kılarak dua ettik. Herhalde Halk Partili arkadaşlarımız başka camide namazı kılmış olacaklardır. Şimdi tabii hareket başlar başlamaz yukarıda Sisko oturuyor. Johnson'ın mektubu değil, Johnson'ın kendisi, canlısı yukarıda oturuyor. Ama Allah'a şükürler olsun inançla hareket ettiğimiz için Sayın Ecevit koştu, Bakanlar Kurulu aşağıda, Sisko'yu kabul ettiği kendi odası yukarıda. İşte Sisko hala bizi sakın yapmayın, etmeyin, şu olur bu olur diye korkutmak istiyordu. Başladı bile deyince yallah havalanda bir uçağı vardı. Koştu uçağına bindi, doğru Atina'ya gitti. Selam bile veremedi bize aşağıda. Sonra tabii 20 yıldan beri Kıbrıs'ta Müslüman Türk kardeşlerimiz bu kadar büyük katliama maruz olduğu halde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir defa toplanıp Rumlara karşı niye bu insanları kesiyorsunuz diye bir tek karar almamıştır. Ama ne zaman ki biz bu katliamı durdurmak için harekete geçtik, hemen o gün toplandılar. Derhal hareketi durduracaksınız ve geri çekileceksiniz. O gün çifte standart daha ilk günden başlamıştır. Ne oldu? Tabii bu karar yine bizim ortaklarımız, işte Birleşmiş Milletler karar aldı, bunu uyalım, şöyle olur, böyle olur, bak Amerikan elçisi şöyle diyor, böyle diyor. Biz hep beraber hayır. Biz bu hareketi G5 günü, yani 5 günde şu hudutlara ulaşılmak için aldık. Kararı aldık, bitti. Bu karar tahakkuk edinceye kadar harekatı durduramayız dedik.